Arkadaşlar şimdi hep birlikte deyimler oyunumuzu oynayacağız. Birden beşe kadar Ecrin'den saymasını izleyeceğiz. Buraya numarasını verdiğim çift arkadaşlarım ee, gelecekler. Ben onlara rastgele bir deyim söyleyeceğim ve o deyime ait görsel kartı bulup bize o deyimle ilgili açıklamayı okuyacaklar. Örnek bir cümle kuracaklar ve buldukları kartı da masaya bırakacaklar. Hemen diğer grup gelecek. Bakalım kim daha çok deyim bulacak arkadaşlar. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Evet, birinci grubu alalım arkadaşlar. İlk deyimi veriyorum. Baltayı taşa vurmak. Buldu. Arkadaşımız buldu. Evet, koçumuz kaldı. Hemen oku bakalım arkadaşlarımıza ne demekmiş.
Birine söylenen dokunulacak söz söylemek, koç söylemek.
Örnek cümleyi de söyle.
Allah. Melis arkadaşına dönerek yanlarına oturan İngiliz çocuğun ne kadar geveze olduğunu söylüyordu ki çocuğun Türkçe bildiğini öğren Türkçe bildiğini öğrenince baltayı taşa vurduğunu fark etti.
Çocuk meğer Türkçe biliyormuş. Hemen masaya bırakıyorsun. Kaybettiniz, buyurun efendim. Kazandınız, buyurun efendim. Hemen ikinci grup. Haydi. İkinci grubun deyimini veriyorum arkadaşlar. Baklayı ağzından çıkarmak. Baklayı ağzından çıkarmak. Beşe kadar kim sayıyordu?
Hocam on on bitti ki.
Hocam
Hocam on oldu.
Buldun mu?
Hocam on oldu.
Evet.
On mu oldu? Kim saydı?
Evet hocam. Hocam ben saydım.
Tamam. Arkadaşlar grup maalesef bu koçlar kaybettiler. Şimdi yeni grup geliyor. Üçüncü grup nerede? Ama ben sormadan hemen gelin. Hemen gelin. Dördüncü grup hazır olsun. Hemen veriyorum.
Emir Baba. Emir.
Hocam ben pas geçiyorum.
Dirsek çürütmek arkadaşlar. Dirsek çürütmek. Bravo, arkadaşımız buldu Nisanur.
Hocam sekizde buldum.
Oku bakalım.
Bilgisini arttırmak için çok çalışmak. Her konuda bilgi sahibi olan deneyimli yazar bu noktaya gelebilmek için yüzlerce kitap okumuş, az dirsek çürütmemiştir. Dirsek çürütmek. Her konuda bilgi sahibi olan deneyimli yazar bu noktaya gelebilmek için yüzlerce kitap okumuş, az dirsek çürütmemiştir.
Bravo, tebrikler yerine. Hemen aldım. Hadi hadi dördüncü grup, çabuk çabuk çabuk. Maymun iştahlı. Hadi neredesin?
Ya hocam salmıyorlar ya.
Batuhan hadi. Maymun iştahlı.
Tamam.
Hemen buldun mu? Ee, bravo, kartını şöyle göster ve oku bakalım ne demekmiş Batuhan.
Maymun iştahlı, hevesi çabuk geçen, beğenisi kararsız.
Biraz
Hevesi çabuk geçen, kararsız.
örneğini mi okuyayım?
Örnek cümle.
Biraz maymun iştahlı olan Murat önce piyano derslerine başlamış, sonra onu bırakıp resim kursuna yazılmıştı.
Ver bakalım, tebrikler. Hemen beşinci grup. Söylüyorum. Sırtını dayamak. Arkadaşlar sırtını dayamak.
Hocam.
Bravo, bakalım.
Hocam hocam değil.
Kapı yumurtaya dayanmak.
Yanlış kart mı seçti? Evet. Sırtını dayamak değil o. Arkadaşlar süreniz bitti. Yeni grup geliyor. Altıncı grubu hemen alalım. Veriyorum deyimi. Altıncı grup koş. Koş. Veriyorum. Süt dökmüş kedi gibi olmak. Bravo ya. Hemen okuyorsun.
Bilerek bunalımdan çıkmak. Evin içinde koştururken annesini porselen vazosunu kıran Faruk, süt dökmüş kedi gibi bir köşede oturdu.
Oraya bırakmıyoruz Oya'cığım. Hemen diğer grup geldi. Ok yaydan çıkmak arkadaşlar. Bravo.
Alamıyorum hocam. Hocam ilk gözüm buna değdi.
Bravo, bravo. Oku bakalım ne demekmiş ok yaydan çıkmak.
Ok yaydan çıkmak, geri dönülmeyecek bir iş yapmak. Aslında şarkı yarışmasına katılmak istemiyorlardı ama bir kez yarışma için isimlerini yazdırmışlardı. Artık çok çoktan ok yaydan çıkmıştı.
Harikasın, öğretmen masasına bırakıyorsun. Yeni grup geliyor. Buyurun arkadaşlar. Koş koş koş. Evet, tası tarağı toplamak arkadaşlar. Tası tarağı toplamak.
Hocam süreleri bitti.
Tası tarağı toplamak. Yeni grup hazır mı? Haydi bakalım.
Ay helal lan helal. Yo.
Haydi bakalım yeni grup geldi.